Speed izliyormuş gibi oluyor böyle top en yoğun yerde.
Olduğu için tam sezonumuz, tam sezonumuzda da koronavirüsü vurdu Osmaniye'de bizleri. Arabistan'da da arkadaşlarımız var. Orada da aynı şekilde gelen olmayışın oradaki ticaret yapan arkadaşlar da bundan etkilendiklerini söylüyorlar. Akşamları görüşüyoruz. Bizim sektörde büyük bir etki yaptı. Bugünlerde en en iyi iş yapacağımız tarihler, tam kışın bitişi, yazın başlangıcı, baharda bizim sektörün başlangıcı. Arabistan vizeleri kaldırdı. Ayın on üçüne kadar Arabistan'a giriş yasak. on üçünden sonra da bu devam ederse bizim sektörümüz büyük bir yara alacağını düşünüyoruz. Şu anda on beş yirmi günden beri bayağı bir etki yaptı bize. Mesela on beş yirmi gün önce işlerimiz iyi açılmıştı, sezona başlamıştık. Hem ürünlerimizle hem mallarımızla hem kendimizle. Ama on beş yirmi günden beri biz bayağı etkilendik. Yani o Türkiye'de hac, umre, hediyelik eşya şu anda e, devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konuda bir el atması veya e, virüsün Türkiye'ye sıçramaması, dünyadaki etkisini kim çıkartıyor onu da bilmek lazım aslında. E, sonuçta makineden çıkmış bir virüs bu. Yaşanmış bir virüs değil. Devletimizin bu işi çözmesini inşallah umut ediyoruz. Bekliyoruz. Bizim sektörümüzde de e, el atmasını da istiyoruz veya desteklemesini istiyoruz. E, sonuçta bizim de her ay ödemelerimiz var. Tamam, biz küçük bir esnaf olabiliriz. Bizden daha büyük esnaflar var. Onların bizim her ay ödememiz on bin liraysa adamın ödemesi yüz bin lira. bir trilyon her ay ödüyoruz. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin e, başkanının buna el atmasını inşallah umut ediyoruz.